Benimsin canım, canım benim. Canım sevgilim, canım sevgilim. Sen benimsin ömrüm, ömrüm benim. Canım sevgilim, canım sevgilim. Hayatım neşemsin sen, mutluluğumsun. Hayatımsın, neşemsin sen, mutluluğumsun. Kaderimsin, alnımın yazısısın. Umudumsun sen, umudumsun sen. Sen bitmeyen ölümsüz aşkım yar sensin. Sen bitmeyen ölümsüz aşkım yar sensin. Sen benim sol yanımsın, canım sevgilim. Sen benim sol yanımsın, canım sevgilim. Sen sonsuzum ebedim, hayatımsın sen. Sen sonsuzum ebedim, hayatımsın sen. Seni, seni en çok çok seviyorum. Canımın canısın, canım sevgilim. Seni inan gönül çok seviyorum. Canımın canısın, gönlüm sevgilim. Canımın canısın, gönlüm sevgilim.